Potocki Sarayı'na geldik. Burası 1880 yılında Avusturya Başbakanı Alfred Joseph Potocki için inşa edilmiş. Ancak daha sonrasında Sovyetler Cumhuriyeti 1940 yılında tekrar buraya el koymuş. Şimdi de sanat galerisi olarak değerlendiriliyor. 2000'li yıllarda ise Ukrayna Cumhurbaşkanı tarafından devlet konutu olarak değerlendiriliyormuş. İçeriye giriş ücretli. Kişi başı 90 grivna vererek içeriye girebiliyorsunuz. Çok güzel, çok ihtişamlı bir bina. Zaten buradan da görebiliyorsunuz. Geldiğinizde ziyaret etmeyi seçebilirsiniz. İki katı da gezilebiliyor. İçeride güzel sanat eserleri var. 2016 yılında Dünya Kadınlar Satranç Turnuvası da burada gerçekleştirilmiş. Buraya geldiğinizde bir de sarayın hemen önündeki merdivenlerde fotoğraf çekinmek çok popüler. Orada da geldiğinizde fotoğraf çektirirseniz gayet güzel fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Şimdi gelin birlikte St. George Kilisesi'ne doğru yol alalım. Önce Ivan Franko Parkı'ndan geçeceğiz. Daha sonra St. George Kilisesi'ni sizlere göstermeye çalışacağız. Evet, Ivan Franko Parkı'ndan çıktık. Şimdi Andreski Church arıyoruz. Onu ararken burada köşede daha farklı güzel bir kilise gördük. Sokakları çok güzel. Sokakları yani Avrupa sokakları gibi yeşillik, evler çok güzel. Böyle çok bakımlı değiller ama orijinal yapılarını da hiç bozmamışlar. Hemen hemen bütün şehir bu şekilde. Çok eski binaları da var ama genel itibariyle görüntü güzel. Dikkatimizi çeken sokakları temiz. Hiçbir sıkıntı yok. Yerlerde çöp yok. Nadir olarak sigara izmariti var. Onun dışında yaya geçitlerinde kesinlikle çok saygılılar. Hemen yaya gördükleri zaman Avrupa ülkelerindeki gibi kurallara uyup duruyorlar. Geçmenizi bekliyorlar. O yönden iyiler. Şimdi karşımıza şöyle bakın, kubbesi gözüktü. St. George Kilisesi. Şimdi oraya gideceğiz. İçini gezeceğiz.
Bu arada Eylül ayının başında geldik. Sabahları biraz serin oluyor. Üstünüze ince bir hırka almak gerekebiliyor. Ama öğleden sonra gayet güzel tişörtle gezebiliyorsunuz. Akşamları soğuk oluyor. O zaman biraz daha kalın bir şeyler lazım. Evet. Şurası Ivan Franko Parkı. Oranın solundan çıktık yukarı parkın içinden. Sonra yukarıda kiliseyi ziyaret ettik. Oradan aşağı doğru indik. Şurası Bank Otel. Buranın lüks meşhur otellerinden. Hemen yanında da House of Sciences. Burası içerisi güzel dekore edilmiş. Bir şeyler de yiyip içebileceğiniz hem de gezebileceğiniz bir yer. Hemen Ivan Franko Parkı'nın aşağısında. Ivan Franko Parkı'ndan aşağıya indiğinizde hemen bitimde şöyle göstereyim. Şurası Ivan Franko Parkı. Görebiliyorsunuz. Otobüsün arkasında kalan yer. Hemen köşede Bank Otel var. Bank Otel'in yanı. Şimdi içeriye girelim bakalım neler varmış. Her şeyi Kiril'le yazıyorlar. Anladığım kadarıyla. Şimdi sorup öğreneceğiz bunu. Şu anda burada İngilizce yazmamışlar maalesef. Sorup öğreneceğiz. Evet, giriş kişi başı 40 UA. Yani 80 UA bölü 3 yapabilirsiniz basitçe. Gayet uygun. Hemen hemen 25 liraya falan geliyor bir kişi. Kişi başı 12,5 lira.
Karanlık. Odaları. Buraları boş. Yani herhangi bir eşya yok ama evin içerisi çok güzel. Geldiğinizde mutlaka uğrayın, çok uygun. Zaten öyle yüksek meblağlar talep etmiyorlar. Buradan bir fotoğraf çekilir. Evet. Bina 19. yüzyılda inşa edilmiş. İki Viyanalı mimar tarafından tasarlanmış. Helmer ve Felmer. Yapıldığı dönemde aristokratlar için kumarhane olarak kullanılıyormuş. Şu anda müze olarak kullanılıyor. Gayet de güzel yapmışlar burayı müzeye çevirmekle. Geldiğinizde uğramadan geçmeyeceğiniz en önemli noktalardan birisi bizce. Evet, biletimizi aldık. Yarın kıyafetli, yani kostümlü son provayı izleyeceğiz. Gelmeden önce çok üzülmüştük. Hiç oyuna denk gelemiyoruz diye. Biz 6 Eylül'de, 7 Eylül'de geldik. 11 Eylül'de dönecektik. Son oyun 5 Eylül'deydi. Bir sonraki oyun 12 Eylül'deydi. Ama en azından kostümlü provaya denk geldik. Bunda ben çok güzel olacağına eminim. Yarın izleyip göreceğiz. Evet, Forum Lviv'e geldik. Burada Kiev'de yediğimiz bir sushici vardı, Sushiya. Burada da baktık var. Sushileri hem lezzetli hem uygun fiyatlı. Şimdi burayı da deneyeceğiz. Tabii biz Kiev'e 2 sene önce gelmiştik. O zaman 2 kadeh şarap, 1, 2, 3, 6 pek sushi. Türk parasıyla 120 TL civarı bir ödeme yapmıştık. Bakalım şimdi fiyatlar burada nasıl? İçeri girince göreceğiz. Evet, şu CYWUR Sushiya. Bu amblemi gördüğünüzde sushi yiyebilirsiniz. Sushileri gerçekten güzel. Fiyatları da uygun. Sushi'ye geldik. 4 pek söyledik. Normal standart bildiğimiz California roll. Bunlar crunchy with somon diye içinde somon var ve üstünde işte pıtırcıklar var. Bu da cheesy with crunchy diye. Bu reçelle geldi. Reçele bandırıp yiyorsunuz. Ama artı içinde peynir var. Hepsi çok lezzetli.
90 UA. 90 UA. Bu da hemen hemen 110 UA olması lazım. Yani hepsi toplam 4 pek 400 UA. 400 UA da yaklaşık 130 lira civarı. 4 pek söylediğimde. Biralar 45'er UA, 90 UA da onlar yapıyor. Yani 30 lira da onlar. Yani şu gördüğünüz yiyecekler 150 lira falan. Türkiye'de yesek muhtemelen 300 liradan aşağı yiyemezdik bu yemekleri. Uygun ve çok lezzetli yapıyorlar. Kesinlikle sushi seviyorsanız geldiğinizde buraya uğrayın. Ben yiyorum şimdi. Evet. Evet, çıkarken çekmedik moraliniz bozulmasın diye. Ama inerken çekelim. Evet. En son böyle dar basamaklardan iniyorsunuz. Evet. Böyle. Burası son bölüm. Ondan sonra
Но с другой стороны чисто.
biraz daha geniş basamaklardan iniyoruz. Şöyle birileri geçerken sizin beklemeniz gerekiyor. Bu şekilde hemen hemen 10-15 sefer bu şekilde çıkıyorsunuz. En son az önce gösterdiğim gibi dar yerden çıkıyorsunuz. Dediğim gibi dinlenerek çıkarsanız üzülmezsiniz. Burası Çan Kulesi'nin mekanizması.
Saat başlarında ve çeyreklerde çalıyor. Dikkatli olun. Çok kuvvetli şekilde çalıyor. Elinizde telefonunu aşağıya falan çekiyorsanız vurduğu an telefonu aşağı atabilirsiniz. Onun için dikkat edin. Evet. Saat 8'e kadar açık. Sabah 9'dan akşam 8'e kadar girebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Thank you.